Evet. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Joy of the Creation Create Joy of the Creation Creation oynuyoruz. Yani bu oyunun demosu tabii ki şurada yazdığına göre. Bu oyunun demosunu oynuyoruz. Bakalım, oyun ilk başta biraz yeni girdiğinde kasıyor tabii ki. Öncelikle yeni giriyoruz. Bakalım korkacağız mı? Altımıza sıçacağız mı? Yoksa normal oynayacak mıyız? Onu göreceğiz. Mikrofon gırtlağımda. Evet, biraz izlemiştim bu oyunun. Tamam, geç. Ee, bakalım. Contemplate. Hadi abi hadi. Observe. Tamam, görüyorum. Observe. Burada full observe'a basıyoruz. Burada da observe'a basıyoruz. Fethe basıyoruz. Ne oluyor lan? Lan lan. Evet. Kesin kesin aynı.
This dialogue. Something's wrong.
Burada biraz oyun kasıyor tabi. Daha yeni başladığımız için oyun biraz kasıyor. Anas. Neyse. Orada biraz sıkıntı oluyor. Gittim. Yine aynı yere koymadın değil mi bak? Aynı yere koyduysan ciddi. Sağ ol. Evet, öncelikle bataryamızı değiştiriyoruz. Oyunu bilmeyenler için oyun böyle yani, hiç animasyonlar çok iyi. Onun dışında başka bildiğim bir şey yok. Yedek bataryalar var. Oyunun grafikleri iyi. Onun dışında başka galiba abi hiç mi olmaz burada? Bir tane bile batarya yok mu ya? Bir tane bile batarya yok. Hazır hiç kimse yokken batarya arıyorum.
Heh, buldum. Elimde dursun. Yani olabileceklere karşın. Daha demo zaten bu oyun. Oğlum ya yok artık ya Freddy am ya Freddy tövbe estağfurullah, bana küfür ettireceksin. Tamam. Biraz erken mi açtım ışığı, ne yaptım ya? Ben orayı pek anlayamadım. Biraz erken açıyorum herhalde ışığı. Freddy hala orada değilsin değil mi bak? Eğer oradaysan çünkü ana avrat küfredebilirim. Öyle bir şeyim var benim. Daha kıçıma mı girdin? Ne yaptın? Neredesin oğlum? Tövbe estağfurullah, sesler geliyor. Freddy! Bak eşek sıpası. Peki neden diğer animatronikler farklı da Freddy ışıktan korkuyor abi? Elektrik nasıl bir bakalım. Ona göre çünkü elektrik yarıda. Hadi bir değiştirelim. Bizim fener de yarıda ama buradan emin adımlarla gitmek istiyorum. Odaya zaten oyun korkunç, bir de üstüne ka- ne kadar da yan... Freddy! Ananı satayım.
No.
Flashlight bitti oğlum ya. Flash. Bize de hızlı teslim, ışınlanmalı hızlı teslim veriyorlar. Baksana. Işınlanıyor bataryalar. Dur ben. Şöyle hazır elektrik gitmeden benim pili değiştireyim. Ha, tamam full. Al şimdi git. Abi bu oyunun yapımcısı bu oyunu yaparken ne düşündüğü hakkında hiçbir fikrim yok. Ki galiba bu yapımcının odası. Ya Freddy! Eşek sıpasının oğlu.
Tamam. Eğer buraya geldiysen Freddy. Oğlum kamera iki üşütmüş kafayı. Kamera iki gitmiş. Saat de on iki. Oğlum ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Oh batarya tamam. Gel abi şu kamera iki Allah'ına kavuşmuş. İş, ben şu kamera ikiyi bir halledeyim. Yo kameralar iyi. Elektrik gidiyormuş. O oyunda karanlıkta kalmak hata. Oğlum nereye gidiyorum mouse? Ya Freddy, hayattan bir defolur musun?
Bence de Freddy seni bir
Ha, tamam. Bu kamera gitti gidiyor vallahi. Dur hazır kimse gelmiyorken o kameraya batarya alayım. Orada zaten hiç batarya yok. Hiç zaten kıçımın dibinde niye batarya koy koyayım ki ben? Ben ayrı salağım zaten. Oğlum ne oluyor lan? Korktum lan. Kamera iki gitmiş direkt zaten kamera iki. Abi biraz yavaş kapa. Sen de Allah Allah. Agresif ya. Agresif ya. Oğlum Microsoft'u aç. Aa Foxy. Gel gel. Bismillah. Korktum lan korktum. Vaa diye bağırılır mı? Eşek sıpası. Ya Freddy sen hayattan gider misin Freddy? Fre Freddy bir git. Tamam hadi görüşürüz. Freddy'yi nasıl kör edebilirim adlı videoyu açmam gerekiyor.
Şuradan bir yerden Bonnie zıplarsa öyle bir korkarım ki. Ananı satayım.
Kamera gitti. Sıçtı.
Oğlum ne yaptım Bonnie? Bonnie. Senin. Bak gittikçe zorlaş. Bataryayı al. Bataryayı diyorum ha. Acil elektrik değiştirme. Eğer değiştiremezsek oyun dokuz dakikada bitecek. Eyvah, buna da batarya lazım. Fener bitmiş. Fener bitmiş. Bu oyun niye demoda ya?
Kameraya bak, kameraya bak.
Ya zaten sol kamera Allah'ına kavuşmuş. Benim fenerim bitmiş. Bir de Ferdi Ferdioğlu'yla uğraşamıyorum. Ya geldi yine eşek ya. Ya benim batarya bulmam lazım ya. Eğer Freddy'ye ölürsem var ya. Öyle böyle sövmem. Abi al bataryayı kıçını. Montele. Tamam. Şimdi Freddy'ye hazırız.
O dışarıdan
Gel bakalım Ferdi'ye. Ananı satayım. Ya ben böyle işim var ya.
Ee, Emir. Ben şunu yapamadım ya. Emir iki dakika kamerayı durdursan.
Altıma kaçırdım ve bir sonraki bölüme daha çok.